İYİ Parti ile C H P arasında Kılıçdaroğlu gerginliği. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, T V yüz ekranlarında katıldığı televizyon programında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda endişeleri olduğunu dile getirdi. Ağıralioğlu, Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesi mi duyuyorsunuz sorusuna, endişemiz var evet diye cevap verdi. Sağ seçmenin sol bir adaya sıcak bakmayacağını söyleyen Ağıralioğlu, bizim klasik sağ refleks olarak mesela camide namaza girdiği zaman safın soluna durmuyor. Nihayetinde bu bizim refleksimiz, bu refleksi görmezden gelemeyiz ifadelerini kullandı. Ağıralioğlu'na tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, biz öyle düşünmüyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu kesin kazanabilir olarak görüyoruz. Tüm anketlerde de kazanabilir diyor. Altılı Masa'nın görüşüne saygı duyuyoruz ifadelerini kullandı. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, Ağıralioğlu'nu kraldan çok kralcılık yapmakla suçladı. Sözlerini sürdüren Altay, Sayın Ağıralioğlu'nun yaklaşımını ona benzettim. Ben şunu demezdim. Meral Akşener'le olur mu diye sorulsa bana ben olmaz demem dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.